Bu Kurban Bayramı'nın neşesi de bizlere vesile olsun, güzel günlere bir vesile olsun diyelim. Malum zor günlerden geçiyoruz. Belediyeler üzerinde bir takım stresler birikmiş durumda. Gerçekten çalışma düzenini bozan bir kaygı seviyemiz var. Bunun farkındayım. Bununla ilgili de tedbirlerimizi alıyoruz. Siz çalışma arkadaşlarımızla birlikte bu zor zamanlarda belediyemize bir zarar gelmeden çalışmak adına çok büyük bir özveri var. Seçilmişlerin yargı tarafından, siyaset tarafından farklı ele alındığı, zorlandığı, sandık iradesinin hiçe sayıldığı günler yaşıyoruz. Dolayısıyla gerçekten şu dönemde belediyede çalışmak belki de Türkiye'deki herhangi bir kurumda çalışmaktan çok daha zor ve zorlayıcı. Tabii başta Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere buradan sizlerin huzurunda da bayram sevincini keşke beraberce yaşayabilseydik diyeceğim. Çünkü çok güzel bir çalışma ortamımız vardı. Büyükşehir, Üsküdar Belediyesi, ilçe belediyeleri birlikte el ele güzel işlere adım atmak üzere yola çıkmıştık. Ama şu anda Ekrem Başkanımız başta olmak üzere pek çok belediye başkanımız ne yazık ki bayramı aileleriyle birlikte, çalışanlarıyla birlikte kutlayamıyorlar. Dolayısıyla onların bir an önce bizlere, ailelerine ve vatandaşlara seçildikleri seçmenlerin onlara verdiği iradenin teslim edildiği günleri görene kadar da rahat olamayacağımızı, huzurlu olamayacağımızı buradan söylemek istiyorum ve bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını, bu bayramın coşkusunu onların da yaşayabilmesini çok istediğimi, sizlerin de böyle düşündüğünü düşünerek dile getirmek istiyorum. El birliğiyle bugünlerden çıkacağımıza inancımız tam. İşimizi severek yapıyoruz, işimizi birbirimize destek olarak yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz ve en önemlisi de hukuki, yasal zeminlerden hiçbir zaman sapmadan, bu çok önemli bir konu. Göreve geldiğimizden beri bunu zaman zaman sizlerle, zaman zaman üst yöneticilerinizle, başkan yardımcılarımızla, müdürlerimizle istişare ediyoruz. Geçen gün bir anket yayınlandı, takip etmişsinizdir. Üsküdar Belediyesi bu senenin, yani 2024 senesinde vaatlerini gerçekleştiren ilçeler içinde bir numaraya oturdu. Yani biz kampanyada verdiğimiz sözleri sizlerin özverili çalışmalarıyla birlikte bir yıl içinde %63'e yakın bir oranda tamamladık. Dolayısıyla sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu bayram vesilesiyle de bunu paylaşmış olmak istiyorum. Bu gerçekten gurur verici. Bu kadar zorlamaya, bu kadar kaygıya, stresli günlere rağmen verdiğimiz sözleri sizlerin özverili çalışmalarıyla tutmuş olmak bizim için son derece gurur ve mutluluk verici. Bu Kurban Bayramı'nın neşesi de bizlere vesile olsun, güzel günlere bir vesile olsun diyelim. Hep beraberce özveriyle çalışmaya, el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Özellikle hem kreşle, hem çalışma şartlarının iyileştirilmesiyle, hem de bayram ikramiyelerimizle bu zor günlerde bir nebze de olsa destek olabileceğimizi düşünüyoruz. Umarım sizler de bunu bu şekilde takdir ediyorsunuzdur.
Merhabalar, iyi bayramlar.
Bayramlarını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Oo, bir bakalım. Çok teşekkür ederim. Harika olmuş. İyi bayramlar. <laughs> Bu ne kadar güzel böyle bir elbise. Etek elbise mi bu? Çok güzelmiş.